Merhaba, saç dökülmesi diyeceğim. Tabii ki pek çok kişinin sorunu, aslında dünyada çözülmemiş hala çeşitli tedavi yöntemleri aranan bir sorun. Saç dökülmesi çok yoğunsa mutlaka şu testleri yapmak ve bunlar eksikse de yerine koymak lazım. Bu olmazsa olmaz. İlk önce kansızlık var mı? Demir eksikliği anemisi saç dökülmesinin birincil nedenidir. B12 vitamini eksikliği, biyotin eksikliği, D vitamini eksikliği, bakın bu saydığım vitaminler saç dökülmesinde etkilidir. Birincisi ama demir eksikliğidir. Kansızlık olan kişilerde bu halsizlik, yorgunluk gibi belirtilerin dışında çok ciddi saç dökülmesi olur. Onu yerine koymadan da saç dökülmesi durmaz. Burada tabii ki özellikle uzun saçlı olanlarda 100 tane günde tel dökülmesi normaldir. Ama 100 teli siz avucunuza aldığınız zaman saçınız uzunsa böyle koca bir öbek gibi de görürsünüz. Onun için yerine de çıkıyorsa, yani o bebek saçlar varsa çok büyük bir tehdit değildir. Tabii bu vitaminlerin dışında, yani demir, B12 vitamini, D vitamini ve biyotinin dışında saça işlem yapılıp yapılmaması, işte çok sıkı bir şekilde saça yapılan topuzlar, bunlar bile saç dökülmesini arttıran etkenler. Kötü beslenme, karbonhidrat ağırlıklı beslenme, rafine gıdalardan fazla beslenme. Benim saç dökülmem bir ara o 6 yıl öncesinde çok bol miktarda işte o karbonhidrat, kötü besinleri tükettiğim zaman, kötü yiyecek diyeyim, besin de değil onlar, gerçekten çok fazla dökülüyordu. Bütün yürüdüğüm yerlerde böyle saçlarımı toplayarak gidiyordum. Şimdi makul. Çok makul. Çünkü hani saymıyorum tabii ki. Ama sürekli öyle dökülüyor olsa zaten bir şekilde açılmalar olur. Bir de saç dökülmesinin erkek tipi, kadınlarda böyle erkek tipi dökülme durumları vardır. O daha farklıdır ve aslında ilaç tedavileri bu erkek tipi dökülmelerde daha faydalı olmaktadır. Bir de alopesi dediğimiz ya bölgesel alopesi veyahut da total, yani tüm saçlarını kaybetme durumu. Bunun da bir otoimmün bir zemini olduğu düşünülüyor. Tabii dermatoloji biliminin geliştirdiği çeşitli ilaçlar ve yöntemlerle, hatta bunların içerisinde düşük dozlu lazer tedavileri bile var. Yani bizim Hashimoto'da, tiroide uyguladığımız lazer tedavileri bile bunların içinde o saç dökülmesinde, çünkü kıl foliküllerinin kanlanmasını arttırmak için uygulanan bir yöntem.
Ama çok yaygınlaşmış değil. Yani saç dökülmesi çok faktörlü. Her tiroid hastalığı olan kişi saç dökülmesini tiroide bağlıyor ama ilaç kullanıp hormonlar normal hale getirildiği zaman saç dökülmesinin nedeni tiroid olarak çok düşünmemek gerekiyor. Ağır hipotiroidide, kontrolsüz hipotiroidide tabii ki bir saç dökülmesi nedeni olarak bu düşünülür. Ama hormonlar normal hale gelmiş, ağır hipotiroidi değil veya şiddetli zehirli guatr hipertiroidi değil. O zaman saç dökülmesinin 500 nedeni varsa 499. nedendir. Öncelikle dediğim gibi demir, biyotin, B12, D vitamini gibi ana vitaminleri, mineralleri yerine koymak eksikse saç dökülmelerinde faydalı olacaktır. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.